E, fuar sizin için nasıl geçiyor? Nasıl tepkiler alıyorsunuz? C N R Emlak Fuarı'nda bu yıl neler getirdi? Siz ne- nasıl düşünüyorsunuz fuarı?
Hareketli geçiyor diyebiliriz. Tabii cumartesi var, bugün var, yarın pazar günü var. Ee, hem müşterilerden hem Körfez ülkelerinden gelen müşteri adaylarından hem çözüm ortaklarından, acentalardan, emlakçılardan çok ciddi olumlu tepkiler alıyoruz. Firmamız çok eski bir firma değil. Aynı anda iki projeye birden başlıyor olacağız. O yüzden projenin yatırım değeri de çok ilgilerini çekiyor. Çok ortaklı yapımızın olması da ilgilerini çekiyor, güven veriyor. O yüzden olumlu geçtiğini söyleyebilirim fuarın.
Peki daha çok e, Körfez ülkelerinden mi, yani Araplar mı daha çok ilgi gösteriyor, yoksa e, buradan hani Türkiye'den e, gelen yatırımcı da var mı?
Var, var. Var. Türkiye'den, hatta Türkiye'nin değişik şehirlerinden gelen yatırımcı var. İç Anadolu'dan var, Ege'den gelen var. Çok ilginçtir. Uçak biletlerini almışlar fuar için. Otellerinde yer rezerve etmişler. İki günlüğüne fuara gelen çok insan var. Daha önceki yıllarda bu kadar çok yoktu. Ee, o yüzden herkes hani olumsuzluk aşılarken ben çok olumlu konuşuyorum. Gerçekten bunu gördüğümüz için olumlu konuşuyorum. Olumlu konuşmak adına değil. Ee, ama Körfez ülkelerinden de var e, gelenler. Yatırımcı gruplar var. E, fuarın ilk günü altı kişilik çok ciddi bir Suudi Arabistan'dan yatırımcı grubumuz vardı. E, ciddi yatırımlarla ilgilenen, e, yine farklı ülkelerden oldu. O anlamda biraz daha dengeli diyebiliriz. Bazı fuar dönemlerinde Körfez ülkelerinden gelenlerin sayısı daha fazlaydı ama şimdi yerli satın almacılar da ilgi gösteriyor.
E, peki sizin projenizde e, Arap yatırımcı bulunuyor mu? E, Arap yatırımcı daire alanlar var mı?
Şöyle, Luxera firmasının e, yapısı zaten çok uluslu bir yapı. E, Türk ortağımız dışında Mısırlı iki ortağımız var. Aynı zamanda projelerimizden birisinde de e, Katarlı Muaz Grup bizim yatırımcımız. O anlamda Türk, Mısır, Katar ortaklı bir yapı diye söz edebiliriz. Bu da tabii ki özellikle o ülkelerden gelecek yatırımcıların ilgisini çok daha hızlı bir şekilde çekmiş oluyor.
E, peki bildiğimiz kadarıyla şu an iki e, projeniz devam ediyor. Devam eden iki projeniz var.
Şöyle söyleyeyim, bitmiş bir projemiz var. İnşaatı bitti ve çok az sayıda konut kaldı. Mahmut Bey metrosunun dibinde, e, Bağcılar bölgesine bağlı görünüyor. E, Ocak ayında başlaması planlanan iki projemiz var. Yine bunlardan birisi iki yüz otuz konut, elli ticari ünite olmak üzere Mahmut Bey metrosunun dibinde bir proje. Bu bölge aslında İstanbul'un yeni gelişecek bölgelerinden birisi. Basın Ekspres'in girişi başlangıcı diyebiliriz. Ee, hem Güneşli e, bölgesinden Marmara'ya doğru uzanan metronun bulunduğu aksta hem de Mecidiyeköy'e doğru yönelecek metro aksının üzerinde. Diğer projemiz de Yeni Bosna'da yine metro güzergahının içerisinde olan bir proje. İkisini de e, muhtemelen Ocak ayında başlatıp hızlı bir şekilde teslim etmeyi düşünüyoruz.
Peki fiyatlar konusunda da bize bilgi verebilir misiniz acaba? Ne seviyelerde, ne, ne kadardan başlıyor?
Rakam konuşmak tabii ki çok doğru değil ama bölge ortalamasının altında tutmaya biz çaba gösterdik. Şöyle diyebilirim, Mahmut Bey bölgesinde metrekare fiyatlarımız beş bin civarında başlıyor. Tabii ki satış ofisinde misafirlerimize fuardan dolayı bir şeyimiz oluyor, ikramımız oluyor. Onu burada söylemeyeyim, çok ciddi yoğunluk olur ondan sonra. Yeni Bosna bölgesindeki fiyatlarımız da altı bin altı bin üç yüz Türk lirası civarından başlıyor metrekare bazında. Ki bunlar bölge ortalamalarının çok altında rakamlar. İlgilenen yatırımcılar bunun farkına varıyor.
Peki e, gelecekteki hani projelerinizden bahsedelim. Şimdi Ocak'takileri söylediniz. Daha sonra nerelerde, hangi bölgelere girmeyi ve nasıl projeler?
Firmamızın stratejisi şu, e, aynı anda üç veya dört projeyle e, çalışmamızı e, sürdürüyor olacağız. Anadolu yakasında Maltepe bölgesinde bir e, yerde projeye başlayabiliriz. Bu net değil tabii ki. Şu an e, ciddi bir arazi arayışı içerisindeyiz. Ama üç veya dört projeyle iki yıllık bir süreci tamamlayıp ondan sonra çok daha büyük projelerle, belki karma bir projeyle e, tekrar e, sahneye çıkmak istiyoruz. E, ilk aşamada ama bu projelerde bir başarı elde edelim. E, Luxera'nın kalitesini e, son kullanıcıya gösterelim. E, o güveni pekiştirelim. Ondan sonra daha büyük projelerle e, yer almayı düşünüyoruz. Yabancı ortaklarımız bizden çok daha fazla istekli, çok daha hızlı girmek istiyorlar ama aşama aşama temkinli girmek her zaman daha sağlıklı diye düşünüyoruz.
Peki e, sektörü biraz bizim için değerlendirecek olursanız şu an gidişatı nasıl görüyorsunuz? Dolar bir hayli yükseldi. Bu konuda sizin fikirlerinizi öğrenebilir miyiz?
Aslında internete açıp baktığımızda, televizyonlara baktığımızda görüyoruz. Çok ciddi sayıda e, gayrimenkul projesinin reklamlarını görüyoruz. E, ciddi bir çaba var. E, inşaat kesinlikle durmuyor. E, o yüzden her ne kadar herkes işte dolar yükseldi, şu sıkıntı var, işte siyasi şu çalkantılar var dese de inşaat sektörü hala e, Türkiye'nin dinamosu. E, durma ihtimali yok. E, kesinlikle bir fiyat balonu söz konusu değil. Çünkü Londra'ya baktığınızda, Londra'daki rakamları karşılaştırdığınızda onlar da bu aşamaları çok zaman önceden aşmışlar. E, hala İstanbul'un da olması lazım. Hatta hala kentsel dönüşümle beraber e, yenilenmesi gereken yapılanmalar var, bölgeler var ve ciddi bir ihtiyaç var bu anlamda. O yüzden sektörü ben dinamik görüyorum. Günlük konjonktürel olaylardan çok fazla etkileniyor şekilde görmüyorum. Tabii ki anlık durgunluklar olabilir, anlık şüpheler olabilir. E, Körfez ülkeleri geçtiğimiz birkaç ay e, oluşan olaylardan dolayı bir temkinli hale geldiler. Ama Türkiye her zaman onlar için hem Avrupa'ya açılan kapı hem de kendi dinlerini, İslam'ı yaşayabildikleri doğru bir coğrafya olduğu için e, çok önemli bir ülke. E, bunu da bu şekilde süreceğine inanıyorum. E, bu sırf Körfez ülkeleri için geçerli değil. Avrupa'dan ciddi talepler var. Avrupa'da yaşayan Türklerden ciddi talepler var. Bu anlamda Türkiye, özellikle de İstanbul, e, hiçbir zaman yıldızı sönen bir e, şehir olmayacak diye düşünüyorum.